Öf ya öf. Bugün hafta sonu mu ki? Lan bugün pazartesi. Bugün uyanmamam lazım. Bugün okula gitmemem.
Oğlum uyan.
Tamam, hayır anne uyanmayacağım bu sefer.
Ya uyanacaksın okula.
Tamam anne uyandım. Tamam anne uyandım. Hemen gözlüğümü de takayım anneciğim benim. Canım anneciğim. Gözlüğümü de takıyorum. Tamamdır anneciğim. Hadi okula gidiyorum ben. Görüşürüz anne. Kahvaltı yap.
Çabuk yürü.
Öf arkadaşlar. Geç kaldım.
4 hafta
Hocam sınıfa girebilir miyim?
geç kaldın. Bir daha sakın geç kalma.
Tamam hocam. Öf benim yerim burası mı yani ilk günden? Of.
Ya oraya benim arkadaşım, sınıf arkadaşım oturuyor. Çocuklar sınav olacak.
Sınav mı? Ben hiç çalışmadım. Kanka kopya versene.
Ne kopyası, seni öğretmene söylerim.
Tamam tamam. Öf, sallayacağız artık. Tamam artık yapacağız.
Ben kağıtları dağıtayım. Aa, beden saati gelmiş.
Aa, yaşasın. Niye üzülüyorum ki? Tamam hocam çıkalım mı?
Çıkış kalemini de alayım, çıkışlarda oynarım.
Evet. Yaşasın. İlk ben çıkacağım, ilk ben çıkacağım. Oo bahçe çok güzel. Yaşasın yaşasın. Ha? O kim be? Orada biri mi var? Aa, beni gördüler mi? Öf, bir tane çocukları kaçırmam lazım.
Öğretmenim orada biri var. Bak şimdi.
Gel lan buraya. Aa geliyor. Bırak beni, bırak, bırak. Of. Burada beni bağladı.
Bundan dolayı
Ne yapacağım? Ormanın içindeyim.
bağladı koltuğumu. Ne?
Öf.
Bağladı.
Ormanın içindeyim. Öğretmenim. Duymuyorlar. Heh, biraz çöz. Ay burası ne ya? O hırsızın evi mi? Çok eski. Korkuyorum. <laughs> Şimdi işim bitti senin. Seni öldüreceğim. Arkadaşlar hiç zahmet olmazsa bana bir El Fatiha'nızı alırım. Bismillah. Gidiyorum. Çıkmam lazım. Çıkmam lazım. Git git. Ah koptu. Kaç. Ah, burası da ne? Ah, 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 ah.